Soğukkanlı ve güçlü olmanın altı yolu. Bir saygısızlık edildiğinde soğukkanlı kalın. Birisi iyi davranmadığında tepki vermek yerine nefes alın. Sessizliğin gücünü seçin. Kendinizi daha kontrollü hissedecek ve içinizdeki gücü göstereceksiniz. iki. Konuşmayın, sadece izleyin. Atlamadan önce hayat bir film gibidir. Sahneyi izleyin. Daha akıllıca seçimler yapacaksınız. Üç numara, umursamayı bırakın. Bırakın gitsin. Kininiz mi var? Bırakın onları. Kötü hislere tutunmak sizi sadece aşağı çeker. Bırakarak mutluluğa yer açın. Dört numara, zamanınızı saçmalıklarla harcamayı bırakın. Hayat saçmalıklar için çok kısa. Sizi motive eden şeylere zaman ayırın. Kendinizi daha başarılı ve dünyanın tepesinde hissedeceksiniz. Beş. Sakin olun. Stresli durumlarda stres fırtına gibidir ama sizin bir şemsiyeniz var. Altı zor zamanlarınızda sakin olun. Süper kahraman gibi çözümler bulacaksınız. Her şeyi açıklamaya gerek yok. Siz parlayan bir yıldızsınız ve yıldızlar kendilerini açıklamazlar. Fazla düşünmeden gerçeğinizi yaşayın. Eylemleriniz çok şey anlatır. Bu ipuçları sizin için çok önemlidir. Pratik yapmaya devam edin, güçlü kalmaya ve pozitif bir hava yaratma konusunda profesyonelleşeceksiniz. Buraya kadar okuduysanız yoruma yedi yüz yetmiş yedi yazın ve gerçekten hayatta başarılı olmak istediğinizi gösterin. Videolarımızı beğendiyseniz daha fazla günlük gelişim videosu için bizi takip edin.